Tavuklar bugün güneşlenmeye gitmek istiyorlarmış. Ne dersin?
Ee, olur.
Yağlayalım mı bunları?
Yağlayalım ama ilk bir güneşlensinler mi?
Vallahi hakiki zeytinyağı ile yağlayalım. Güzelce yansınlar, değil mi?
Evet. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamla beraber et yapacağız değil mi baba?
Tenekede tavuk yapacağız, değil mi Elif?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Kız Babası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Elif'le beraber bir değişik e, tavuk yapalım dedik. Tenekede tavuk yapacağız arkadaşlar. İki tane bütün tavuk. E, bir miktar isteğe bağlı tabağın içine koymak için, altta pişmesi için patates, bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı yoğurt, biraz kekik, karabiber, tuz ve zeytinyağından oluşan bir harç yapıp hazırlayıp ondan sonra tavuklarımızı üstüne sürüp tavuklarımızı malzemeye oturtup ondan sonra tenekeye koyup pişirmeyi düşünüyoruz. Bugün bunları göstereceğiz sizlere. Umarım beğenirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Harcımızı karıştırdık. Tabii ki bu harç isteğe bağlı olarak sizin e, damak tadınıza göre istediğiniz çoğunlukla her şeyi koyabilirsiniz. Biz bu şekilde hazırladık. Tavuğumuzu içine koyup güzelce bulamaca batıracağız.
Baba,
Efendim kızım?
neden ana batırıyoruz?
Daha güzel kızarsın diye. Hani nar gibi kızarsın diyorlar ya.
Yani kım kızar.
Kıpkırmızı olsun diye. Evet. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın her yerine yedirmeye çalışıyoruz.
Yedirdik mi?
Birini yedirdik. Şimdi diğerinde sıra.
Yapışmışlar değil mi?
Evet.
Bu arada sal. Wow, sürdüğümüz şeyin adı ne?
Babacığım, bunun içinde ne vardı? Yoğurt, salça, tuz, kekik.
Bu salça mı?
Hepsinin karışımı var.
Bu salça değil mi?
Evet.
Çok güzel koktu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuklarımız hazır. Şimdi tenekeyi hazırlamaya gidiyoruz. Düzeneklerimizi hazırladık. Evet, gördüğünüz gibi bir tavuğumuzu buraya, bir tavuğumuzu buraya koyduk. Odunlarımızı da bu şekilde hazırladık odunlarımızı. Şu an üzerlerine yavaşça tenekelerimizi kapatıyoruz. Evet. Diğerini kapatıyoruz arkadaşlar.
Ve ateşi yakıp yaklaşık yarım saat ile kırk beş dakika arasında pişirip ondan sonra inşallah yanmadan <laughs> tavuklarımızı göreceğiz. Evet arkadaşlar, tenekenin etrafında tenekelere yaklaşmadan bu şekilde etraflıca ateşleri yakıyoruz. Ateşler mümkün olduğu kadar odununu attık. Bu odunlarla inşallah bitireceğiz. Gördüğünüz gibi tenekelere ateşler çok fazla yakın değil. Biraz dışından yaktık. Ee, gördüğünüz gibi biz bu şeyi evimizin kendi avlusunda yaptık. Ee, ben birçok insanın bunu dışarıda yaptığını görüyorum. Kesinlikle dışarıda, ormanda bu işi yapmıyoruz. Çünkü tehlikeli. Dışarıya herhangi bir ateş kaçtığında Allah korusun bir orman yangınına sebep olabilir. Kendi kontrol altınızda olmayan yerlerde lütfen ateş yakmayın. Bu işi kendiniz kontrol altında tutabileceğiniz bir yerde yapın lütfen. Ormanlarımızı koruyalım. Evet arkadaşlar, birinci tavuğumuzu açtık. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğerini açacağız. Gayet güzel gözüküyor.
Wow, çok lezzetli, çok güzel olmuş baba.
Evet arkadaşlar, tavuklarımız biraz fazla güneşlenmiş galiba. Bronzlaşmışlar mı Elif bunlar ya?
Evet, bence buradan bulursunuz.
İlk denememize göre arkadaşlar hakikaten çok güzel bir lezzet oldu. Tavsiye ederiz. Ee, bakın dumanın üstünde güzelce tutuyor.
Evet.
Artık e, sizin yanınızda tatmak istemiyorum. Kendiniz yapın, tadın, beğenirsiniz inşallah. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben de şöyle yaptım. Arkadaşlar bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.